Herkese merhaba arkadaşlar, bunu izleyelim. Arkadaşlar bu bir RC oyunu, yani uzaktan kumandalı araba oynayacağız. Hala antrenman mı yapıyorsun? Hadi yeter artık. Pratik yapma sırası geldi. Evet, şimdi ayağa kalkacağız. Arkadaşlar bu arada herkese tekrardan merhaba. Tam başlayamadık. Tamam, yani RC şampiyonu olmak istedin değil mi? Peki. Burada olmak için doğru yer. Umarım yeterince pratik yaptın. Lütfen beni takip et diyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben yürümüyorum arkadaşlar. Kendi yürüyor. Bu NPC gibi yürüyor. Kapı üstüme kapanmış. Oo, arabalar şekil. Önümden çekil. Bir tanesini seç diyecek lütfen. Ya bir tanesini seç diyecek arkadaşlar. Büyük ihtimalle diyecek mi? Evet. <clears throat> Siyah daha güzel duruyor. Bir de üstünde iskelet mi var? Tamam, ben siyah seçtim. Yani siyah arabayı istiyoruz. Peki. Hadi gidelim. Hadi gidelim abi. Ver abim arabayı. Adam arabayı vermiyor. Lütfen beni tekrar takip et. Takip diyor arkadaşlar ya, yanlış. Niye hep devasa şeyler var? Heh. Tamam. Başlamadan önce sana biraz daha açıklama yapacağım. Tamamlaman için 100 seviye koydum. Böylece bir RC sürücüsü olmaya layık olduğunu kanıtlayabilirsin. Tamamladığınız her seviye size ilerlemenizi gösteren artı bir deneyim kazandırır. Hedefiniz tüm 100 seviyeleri tamamlayarak kendinizi ispat etmek. <clears throat> Demek istediğim pratik yaptın değil mi? Yani bu kolay. Her neyse, yeter konuşmaya. Gerçek fiyat için sürüyor. Ne diyor arkadaşlar? Lütfen ileri git. Diyeyim. Ben yürümüyorum arkadaşlar. Farklı adamlar da mı varmış? Hele o yüzden ekranda devasa falan yazıyor. Onları öldürmelik. Oh evet ve MKH. Ne diyorsun abi? Ha, arabaya dönüşüyoruz. Arabaya dönüşmemiz çok iyi. Arabaya dönüşmeseydik arkadaşlar zaten oynamazdım bu arada. Butona dokun diyor. Dokundum. Şöyle mi dokun diyor. İlla ki bunu tutacağız yani arkadaşlar elimizde. Herkese siyah araba almış. Atla. Butona dokun ne ya? Bastım. Noob Pro. Noob Pro derken yani ben ne yapmışım acaba? Bomba patlattı dedi. Hiçbir şey yapmadım.
Ha, o benim adımmış. Ama bir şey patladı. Hadi artık ya. Ha, mavi kapı bura açılıyor. Ben butona basınca bura açılıyorsa ne alaka oğlum? Peki abim sen bas. Buradan geçsem ne alaka, geçmesem ne alaka? Adam geçiyor ya yürüyerek. Ha, anladım arkadaşlar, anladım. Ben buradayım, tamam mı? İn. Kapıyı açtık. Ha, anladım. Şimdi ben buradan geçebiliyor muyum? Evet. Arabamı getirmem lazım. Geldi. Araba ışınlandı. Gel araba. Tamam, şimdi dar alandan geçeceğiz. Hızlı bir şekilde geçtik. Evet. Ve yine butona dokunacağız. Bunlar mı açılacak? Tamam, şimdi oradan kendimizi getireceğiz. Hadi bakalım. Evet, şimdi arabayı da getirelim de. Sıkıntı olmasın sonra arkadaşlar. Arkadaşlar tam burada like atıp abone olmayı unutmayın. Araba kayıyormuş. Kaysın işte, driftçiyiz biz. Buradan butona basacağız. Hop dırrrr. Keşke araba sesi de olsaydı. Yani RC dedikleri şey bayağı kolaymış. RC şampiyonu oldum bile. Labirent tamamla diyor. Ben yukarıdan gideceğim. O aşağıdan mı? Arkadaşlar ben hile yapıyorum. Ben aşağıdan geçmem ki aga. Arkadaşlar biz toksitiz. Yani biz hileciyiz. Yukarıya ben bunu çıkarırım. Evet, ben gerçekten bunu yukarıya çıkarırım. Ama öncelikle şunu bir silmem lazım. Evet. Evet, şimdi çıkarıyoruz. Ha. Ha, bura benim bakmam için. Tamam. Tamam arkadaşlar, biz şuradan geçeceğiz. Oradan da eğer ihtiyacımız olursa bakacağız. Kaybolursak çok güzelmiş. Yalnız ben direkt yolu daha yeni ezberledim arkadaşlar. Haberiniz olsun, yalan değil. Bakın. Biz yalan konuşmayız arkadaşlar. Biz her zaman böyleyiz. Yalan demedim arkadaşlar. Üstten bir kere bakmam yetiyor bana zaten. Evet. Hadi geçelim. Araba patladı. Kodu bul. Arabamız kodu bulacak şimdi. Diğer etaba geçtim. 24 02. Hadi arabaya dönüşümle gidelim. Ben geleyim abi. Evet, koş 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 koş. Evet, atlıyoruz buradan hemen. Hoppa. Buradan hızlı bir şekilde geçeceğim de yani nasıl geçeyim? Kırmızı duvar oynuyoruz arkadaşlar ama çift kırmızı duvar. Buraya geçtim. Ne yapacağım? Butona dokun. Bunlar durdursun ya.
Bastım. Ne bastım? Nereden geçeceğim? Ben de mi yardıracağım? Evet, yardıracakmış. Geçiyoruz. Evet, şimdi butona ben basacağım. Oo, kendimi ittim. Geç bas şuna. Bastı mı o? Basıyor herhalde. Basmazsam. Bura bozuk sanki. Butona dokun diyor. Bana diyor. O zaman biz şunu buraya getireceğiz. Oraya basacak mıyız? Anlamadım ya. Anlamadım. Bunu buraya mı bastıracağım yoksa şuraya? Evet, şuraya. Arkadaşlar siz tam burada abone olup like atmayı unutmayın. Bakın lütfen arkadaşlar. Çok yorgunum, bugün video çekiyorum. Evet, bunu buraya koyacağız. Evet, kapı açıldı, hemen normal insan halimize. Koş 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 koş. Buraya gelip şunu itebilir miyim? Evet, ittim. Kapı kapansın. Evet, araba açık. Hedefi vur. Oğlum ateş mi edebiliyorum sanki? Hedefleri vur. Silah alacağız. Şuradaymış. Ben mi alacağım? Evet. Oğlum çok kötü ateş ediyor silah. Cam varmış pardon. Buradan vururum ben bunu. Evet. Çok basitti. Keşke süreli olsa ya. Süreli olsa arkadaşlar bence daha heyecanlı olurdu. Ama değil. Butona dokun tuşu var yine. Koş. Evet, atlıyoruz ve buradan şimdi yine arabamızla geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada 100 bölüm var yani 100 bölümün biz kaçıncısıyız? 9. 9. sayıyız arkadaşlar. 20'ye kadar gideriz bugün. Sonrası farklı videolarda artık. Arkadaşlar bu arada bu video artık canlı video değil. Artık cansız video da çekiyoruz. Yani cansız video derken biraz garip oldu. Arkadaşlar artık normal video da çekiyorum yani. Haberiniz olsun. Hoppa. Aşağı sür. Onu nasıl yapayım? Aa, ah. Arabam burada kalacak. O kadar harcadım ben bu arabaya paralar. Buraya niye basamıyorum? Arabaya. Ah, tamam bastık. Koş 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 koş. Aşağı atlasam acaba.
Hı. Sürmeyi sürdür ne lan? Arabayı sürdür diyor yani. Arabayı sür diyor buradan diyor. Çok mantıksız bir kelime. Sürmeyi sürdür. Yani bayağı mantıksız. Arkadaşlar belki 20'ye kadar gelemeyiz bu arada, haberiniz olsun. Bunu yalan filan demeyin. Kaçtayım? 12. 20'ye gelebiliriz belki. Bir geçelim şuradan. Yavaş sür diyor da düşmem ki. Hızlı süreceğim ulan. Hızlı hızlı hızlı. En az bu kadar hızlı gidiyor zaten arkadaşlar. Düşeceğim gibi yapmış ama düşmüyorum, yok. Sanki düşsem ne olacaktı, böyle dönebiliyorum. Hoppa. Suya git. Hay ben senin ya. Araba burada çok yavaş. Arkadaşlar araba yavaş gitmiyor. Onu düzeltmişler, çok karanlıktı. Orada var parkur yapmışlar da arkadaşlar ben oynamazdım. Bastım. Şu köşeden. Ha buradan. Ben de yüzeceğim. Ben de yüzeceğim. Arkadaşlar bu arada Roblox karakterim suda boğulabiliyorum. Şöyle bir özellik var herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Niye düşemiyorum ben? Oh. Yanlış yere gelmiş. Nereye düştüm lan? Heh. Dikkatli ol. Arkadaşlar hep dikkatli ol yazısı var yani. Nerede dikkatli olacağım? Normal süreceğim işte, aynı şey. Sanki çarpınca araba kırılıyor ya. Çok mantıksız. Kapıları açalım. Arkadaşlar kapıyı açtık da yani bana niye özel yol yapıyorsunuz? Ben buradan da geçebilirim. Bize böyle özel yol yapmışlar. Allah Allah. İstikrarlı kal. Anladım. Hazır mıssak? Arkadaşlar bence bunlar bizi havaya atıyor. Bakayım. Evet. Biliyordum. O zaman hadi bakalım. Arkadaşlar başlıyoruz. O. Ben azıcık burada oynarım. Yani ben burada kalırsam ölüyor muyum? Onu mu anlatmaya çalışıyorsunuz? İstikrarlı kal ne ya? Neyse tamam. Hop. Şimdi o zaman buradan geçiyoruz ve kapıyı son bulduruyoruz. Şimdi biz kaçıncı bölümdeyiz? 16. 4 bölüm kalmış arkadaşlar 20. bölüme geçmeye. Burada portal mı var? Portalı etkinleştirmek için buradan geçmemiz lazım.
Portalı etkinleştir diyor. Evet, aktifleştir. Aktifleştirdim mi? Şunu. Elime bunu alınca böyle bir şey geliyor. Hadi gidelim. Araba. Heh. Şimdi buraya ben basacağım. Hemen basayım. Arkadaşlar keşke ben arabadayken ok tuşlarıyla da yürüyebilseydim. Öyle daha güzel olabilirdi. Gol at. Tamam. Nereye atayım? Noob Pro diyor ki sağ tarafa at. Tamam. Sağdaki kaleye ve sağ tarafa at diyor ama onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Hadi bakayım. Evet. Sağ tarafa attık arkadaşlar. Noob Pro dedi. Attım. Koş. Araba da geçsin. Araba parçalandı şimdi. Araba zaten beni itebiliyor da araba gitti. Yuvarlan. Nasıl yuvarlanayım? Dur. Buna yetişeceğim. Yetişeceğim. Hadi. Yes. Hadi karşıya. Hoppa. Hop. İndik. Kapılar açıldı. Açılmamış. Açıldı. Koş. Ben de bineceğim demek ki bunu. Ben bir mouse muydu? Neydi arkadaşlar? Mouse var da. Bunun içine hamster. Sonunda hatırladım. Ve arkadaşlar son bölümdeyiz. 19. bölüm. Buradaki deliklerden düşebilirmişiz öyle diyor. Yine düştüm. Allah Allah. Aslında arkadaşlar delikli bölüm çok kolay da yani şakasını ölüyoruz arkadaşlar. Siz abone olup like atın. Biz ölmeyelim. Bakın attınız ve teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada yeni bir abonem daha var arkadaşlar. Ona gerçekten yine çok teşekkür ederim. Yeni aboneler arkadaşlar teşekkür ediyorum. Eski abonelere de tabii ki teşekkür ediyorum. Önceden abone oldukları için. Arabam patlıyormuş vakit geçtikçe. Hop. 2 saat. Bak tam var arkadaşlar. Tam video bitecek. Ne oluyor görüyor musunuz? Allah Allah. Hemen koş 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 koş. Hop. Ve arkadaşlar 20. bölümde yapıyoruz, bitiyor. Arabayı aşağı böyle bir süreceksin, tamam mı? Araba ters ters gidiyor. Heh, dümdüz dümdüz git lan. Dümdüz. Evet. Şimdi buraya geliyoruz ve ben de mi aşağı kayayım? En sevdiğim an. Agala bum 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 bum. Tung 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 tung. Kapıya vurmasaydık şank diye girecektik. Arkadaşlar adım genç sürücü olmuş. Arkadaşlar bugün bu kadar da devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün bu kadardı. Like at, abone ol ve yeni abonelere gerçekten çok teşekkür ederim. Bugün bu kadardı ve bay bay.